Peki bir şey soracağım. Şimdi sen burada böyle e, izleyip de güldüğün yayıncılar kim var?
He,
Ya da böyle hiç sevmediğin yayıncılar kim?
sevmedim. O avcı.
Kim?
Avcı.
Hı.
O. Sonra o Danasu. Doğruyu söylemek gerekirse bak sordum söyledim.
Hı. Tamam, isim vererek söyle. Danasu.
Yapmacık buluyorum.
Evet. Neden?
Bana samimi gelmiyor yani. Tribünlere oynuyor. Kendi yapıyor yapıyor insanları şey diyor böyle küçük görüyor.
Tamam.
Bir de çok şey e, vasıfsız. Gereksiz buluyor. Yani ünlü olması. Diğeri de çok gaddar. İkinci. Yani bir şeyi belli çok konuşuyor yani. Yaptığı iyiliği sürekli konuşuyor. Dile getiriyor her, her seferinde. Sonra Can Duygu'yu ondan nefret ediyorum o adamdan.
Neden?
Ben egolu biri. Egoist bir adam. Yani e, şey yapmadan yargısız infaz yapıyor. Dinlemeden. Direkt e, dalga geçiyor yani insan gibi konuşmuyor. Alay ediyor. Çok alaycı bir adam. Diğerlerini de seviyorum. Yazgül'ü de seviyorum ama dengesiz konuşuyor benim hakkımda.
Başka?
Başka olduğunu düşünmüyorum.
Peki sevdiklerin?
Çağla tam benim kafadan aynı zaten. Onunla birlikte gelsek
Ama bir ara çok kötü kavgalar, bir ara çok kötü oldunuz, kavgalar ettiniz yani. Ağzına sen de ona, o da sana. Böyle sevgi mi olur?
o zaman tanımıyordum onu tam.
Ha, daha çözmemiştin.
Evet, samimi değildik o zaman yani.
Ya hmm. Başka?
Aslında sen, yine sen çok samimi geliyorsun bana. Açık ve netsin. Eğlencelisin. Hani potansiyelin yüksek. Anlayışlısın. Her ne kadar kötü, <laughs> imalı konuşsan da yine de dilinde bir şeyinde yok yani kalbinde kötülük yok. Onu gördüm. Dobra bir adamsın.
Teşekkürler.
Çok ciksin bir de ciks.
Hmm, tamam. Teşekkür ederim.
Sonra Mef var. Mef de çok eğlenceli. Yayın yapmasını çok iyi bilen biri. Hı.
Evet.
Onur Sermik zaten TikTok Türkiye'nin sefiri. Bir ara e, benim hakkımda kötü konuşmuştu ama e, bu şey yap.
Evet. Konuşmaz ya, espri yapmıştır o.
Yani insanların şeyine gelmiş olabilir.
Birazdan.
Yani Allah kurtarsın onu da yine de. O da çok iyi bir adam. Bir de
Hmm.
Hakan Yağar var, onu da <laughs> seviyorum.
Kim?
Hakan Yağar.
Ankayar kim?
Hakan Yağar.
Hakan Yağar. He. Vurun abi. Bunlar gidiyor. Abi geliyorlar.
He. Adem Korkmaz var. O, o da eğlenceli, enerjik bir adam.
Adem Korkmaz.
He, onunla çok yayın yapıyor biz bu aralar.
Adem bağırıyor sadece. Neresi eğlenceli?
Evet, bağırıyor ama prosedür gereği. Evet.
Prosedür yani.
Hı hı. O da iyi. Başka kim kaldı? Büşra Kartal var. O çok samimi buluyorum. Onu da çok sıcakkanlı kadın.
Kim?
Büşra Kartal.
Anladım. Bulut kim herkes diyor, Bulut'u sor.
Bulut çok ağırbaşlı bir adam.
Ya.
Çok sakin beyefendi.
Hoşlanıyor musun? Öyle soruyorlar.
Arkadaş olarak hoşlanıyorum, evet.
Arkadaşlar insan hoşlanır mı be? Bu ne biçim kelime?
Seviyorum yani kendisini. Arkadaşça seviyorum.
Arkadaşça seviyorum denilir, hoşlanıyorum denmez.
Evet. Yanlış anlaşıldım yine.
Allah belanı versin dediğin üç.
O kadar evine gittim, şey ettim ama niyetini anladığımda e, emin oldum.
Otto teşekkürler. O kadar değildir canım.
Çünkü çocuklarımı e, beni sürekli yani perişan olduk onun yüzünden. Hele çocuklar. Başkaları burada küfür ederken beni sorumlu tuttu. Tamam mı? O yüzden benim çocuklarım perişan oldu adliye köşelerinde. Ondan onu ömrüm boyunca herhalde sevemeyeceğim. İnsan olarak.
Başka?
Bir de Eda var.
Eda'yı seviyor musun?
Seviyorum.